Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala habibina Muhammedin Mustafa ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet kıymetli arkadaşlar, Muğnitullab dersinin ikinci dersine gelmiş bulunmaktayız. Bir önceki derste bir giriş yapmıştık. Mukaddime, yani şarihin ön sözünü okuduk. O kitapta niye yazmak istedi, sebebi nedir onu anlattı. Ondan sonra bazı şeyleri vardı, ricaları vardı talebelerden, onu istedi. Ve ön söz giriş bittikten sonra şerha geçiyor. Besmele'den alıp hemen şerh edecek. Evet. Kâle rahimehullah. Allah onu rahmet eylesin dedi. Şimdi ilk başta Bismillahirrahmanirrahim Nahmedullahi ala tevfikihi diye geçiyor. İlk başta Besmele'yi alacak. Besmele'yi tabii ki niye Besmele'yi zikrediyor başta? Ondan sonra hamdi alıp hamdi niye başta zikretti? Bunların sebeplerini, illetlerini zikredecek. Ondan sonra hamdin lügat manasını, hamde yakın olan medih bir de şükür. Medihle şükür, hamd arasında ne gibi münasebetler vardır? Aralarındaki ilişki nedir? Onu da zikredecek. Her birinin tanımını zikredecek burada. Evet. Kâle rahimehullah. Allah onu rahmet eylesin. Yani İsa Hoca'nın sahibi. Ne dedi? Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey ebtedi'u. Bu ey ebtedi'u niye getirdi? Tefsir etti. Ey başlıyorum. Çünkü burada Bismillahirrahmanirrahim bir car-ı mecrur vardır. Yani nahvda dikkat ederseniz cümle olabilmesi için ya mübteda haber veya fiille failin olması lazım. Fakat Bismillahirrahmanirrahim'de mübteda de haber de yok, fiil fail de yoktur. Yani Bismillahirrahmanirrahim cümle olamıyor şu anki bu haliyle. O yüzden buna bir şey takdir etmek lazım. Ya mübteda takdir edeceğiz, bunu Bismillahirrahmanirrahim haber yapacak ya da bir fiil takdir edip, fiil fail takdir edip car-ı mecruru o ebtedi'ye talik edecek. O yüzden ebtedi'u, yani ebtedi'u bi Bismillahirrahmanirrahim. Ne olur? Bismillahirrahmanirrahim ile başlıyorum. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlıyorum şeklinde bir cümle olsun diye ebtedi'u'yu getirdi. Evet. Nahmedullah'a. Nahmedullah'a, Allahu Teala'ya hamd ediyoruz. Allahu Teala'ya hamd ediyoruz.
Şerh diyor ki Musannif şimdi burada hem tesmiyeyi hem besmeleyi hem de hamdi getirdi. Hem besmeleyi hem de hamdi getirdi. Niye bunu yaptı? Çünkü geçmiş olan alimlerin hepsi öyle yaparlardı. Bu bir. İkincisi Kur'an-ı Kerim'de besmele sonra hamd vardır. Üçüncüsü Peygamber Efendimizin hadis-i şeriflerinde diyor ki besmele ile başlamayan her iş bereketsizdir. Hamd ile başlamayan her iş bereketsizdir. Bu hadislere de uymak için kitabın başına Bismillahirrahmanirrahim, nahmedullahi, hamd ve salatı getirdi. Sebebi bu. İşte diyor ki cema'a beynel tesmiyeti ve tahmid fil ibtidai. Başlangıçta hem tesmiye hem hamdı beraber topladı. Amelen bi kitabillahi kerim. Allah-u Teala'nın kitabına mutabaat olsun diye. Amelen bi kitabillahil kerim. Kerim olan Allah-u Teala'nın kitabıyla amel etmek için, o kitap ile amel etmek için, ona uymak için böyle bir giriş yaptı. Bu bir. Ve bi hadisi nebiyyina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed aleyhissalatü vesselam'ın hadisleri ile amel etmek için bunu yaptı. Çünkü Peygamber Efendimiz demiş ki kullu amrin zibalin lem yubda fihi bi bismillahi fehuve eczemun. Fehuve eczemun. Kullu amrin zibalin. Amrin zibal yani zibal. Zibal ne demek? Şer'an kıymeti olan bir iş. Zibal, bal yani önem gösterilen, kıymeti olan her bir iş. Kullu emrin zibalin kıymeti olan her iş lem yubda fihi bi bismillahi, besmele ile başlamazsa, Bismillahirrahmanirrahim ile başlamazsa fehuve eczem. O iş eczem. Başka rivayette ebter, başka rivayette akta. Üçü de nedir? Maktu'ul bereke. Bereketsizdir. Ne kadar ki bereketsiz ne demek? Yani o iş tam değildir. Ne kadar zahiren tam olsa dahi o iş eksiktir. Peygamber Efendimiz böyle diyor. Kullu emrin zibal dediğimizde önemli bir iş, kıymeti olan bir iş dediğimizde kıymetsiz olan bir işlerde besmele getirmeyiz. Örneğin adam tükürecek. Tükürürken besmele getirilmez. Ayakkabını giyecek. Ayakkabını giyerken besmele getirmez. Yola çıkarken değil, yola çıkarken önemli bir iştir. Besmele getirir.
Evet. Ey maktu'al bereke. Bereketten fehuve eczem ey maktu'al bereke. O iş eczem yani ey maktu'al bereke, bereketsizdir. Ve fi rivayetin bihamdillah. Başka bir rivayette de bihamdillah. Yani kullu amrin zibalin lem yuda fihi bihamdillahi fehuve eczem. Hamd ile başlamayan her iş bereketsizdir. Bu iki rivayette aslında bakın burada diyor besmele ile başlamayan bir iş bereketsizdir. Hamd ile başlamayan bir iş bereketsizdir. Burada bir çelişki olabilir, düşünülebilir. Niye? Çünkü ben besmele ile başlamışsam hamd ile artık başlayamam. Hamd ile başlamış olursam besmele ile de başlamış olamam. Yani biriyle başlamak zorundayım. İkisiyle değil. Yani hangisini ilk başta söylersem onunla başlamış olurum. Diyor burada bir çelişki olmaz. Çünkü başlamak iki çeşit başlamak vardır. Bir iptidai hakiki vardır, gerçek başlangıç. Bir de iptidai idafi vardır. Yani nisbi bir başlangıç. İptidai hakiki başında onun önünde hiçbir şey geçmeyen, ona iptidai hakiki denilir. İptidai idafi nisbi başlangıç ise bu maksuttan evvel gelip önüne bir şey geçse dahi ona iptidai idafi denilir. O da bir başlangıçtır. Ve bu şekilde iki hadisin arasını toplamış oluruz. Diyor ki وَلَا تَعَارُضَ بَيْنَهُمَا. İki hadis arasında, iki rivayet arasında bir taarruz, bir çelişki yoktur. Niye? Nasıl bildik onu? Diyor ki اِذْ el-ibtidâ'u hakikiyyun ve idafi. Çünkü bir tane iptidai yok, iki tane iptida vardır. Bir iptidai hakiki vardır, bir de iptidai idafi vardır. İptidai hakiki nedir? Diyor ki fel hakiki hasala bil besmele. İptidai hakiki besmele ile hasıl oldu. Yani biz Bismillahirrahmanirrahim dedik mi? İptidai hakiki. İptidai hakiki nedir? Onun evvelinden hiçbir şey geçmeyen. İlk başta Bismillahirrahmanirrahim ile başladı. Ondan önce hiçbir şey yoksa bu iptidai hakikidir. Vel idafi bil hamdele. İptidai idafi ise hamdele ile, hamd ile hasıl oldu. İptidai idafi ne demek? İptidai idafi maksuttan, yani bizim kastımızdan evvel gelip onun önünde bir şey olsa dahi. Yani bu da iptidadır ama şeye idafeten, maksuda idafeten, maksuda nispeten iptidadır. Ama gerçekte iptida, yani besmele'deki iptida, iptida hakiki değildir. Bu da iptidadır fakat iptida idafi, maksuttan evvel. Bu anlamda. O şekilde iki hadisin arasını toplamış oluruz.
Ve kaddemel besmelete. Kaddeme öne aldı. El besmelete iktifaen lima nataka bihi el kitab. Önce hamdi değil, önce besmeleyi getirir. Bismillahirrahmanirrahim. Sonra nahmedullah dedi. Niye? Çünkü Kur'an-ı Kerim'de de ilk önce Bismillahirrahmanirrahim, sonra Elhamdülillahi Rabbil Alemin Fatiha suresinde. Ve ittefaka aleyhi ulul elbab. Ulul elbab, elbab akıllı, lüb akıl demek. Ulul elbab akıllılar. Ul ashab, akıl sahipleri. Ulul elbab akıl sahiplerinin de ittifak ettiği şekil. Kur'an-ı Kerim'in varid olduğu bize söylenildi ve akıl sahiplerinin ittifak ettiği şekil önce besmele sonra hamd gelir. Musannif de bunlara uyaraktan, Kur'an-ı Kerim'e ve akıllı insanlara uyaraktan önce hamdi sonra besmeleyi, önce besmele sonra hamdi getirdi. Şimdi hamd nedir? Biz diyoruz ya Allah'a hamdolsun ya da elhamdülillahi. Ne demek hamd? Hamd övmektir. Hamd övmektir. Dil ile bir güzelliği, ihtiyari olan, ihtiyari dediğimiz yani kendi ihtiyarıyla, kendi isteğiyle yapılmış olan bir güzelliği dilinle onu övmek. İster bu sana geçen bir şey, ister sana geçmeyen bir şey olsun. Burada iki çeşit nimet vardır. Yani başkalarına sirayet eden nimetler vardır, başkalarına sirayet etmeyen, memduh, övülen kişide var olan nimetler var. Bir de hamd eden bir kişiye, hamd eden bir kişiye de geçen nimetler vardır. Yani ne demek bu? Örneğin bir kişinin cömertliği. Cömertlik sadece onun vasfı değil, aynı zamanda başkalarına da geçiyor. Başkalarına geçiyor ve başkaları istifade eder. Ama cesaret başkalarına geçmez. Sadece kendisinde bakidir, kendisindedir.
İşte buna birisine el-fadail, birisine el-fevadıl. El-fadail sirayet etmeyen nimettir. El-fevadıl ise sirayet eden nimetlerdir. Hamd ikisinin üzerine yapılır. Okuyalım, diyor ki velhamdu, hamd ise huve thenâ'u bil lisani alel cemilil ihtiyari. Huve thenâ'u. El-thenâ övgü, övmek. Bil lisani, dil ile. Alel cemilil ihtiyari. İhtiyari, kendi ihtiyarıyla, kendi isteğiyle yapılan güzellikler üzerine dil ile övmektir. Sevaen teallaka bil fadail em bil fevadıl. İster bu fevadıl olsun, ister fadail olsun. Yani sen ne üzerine hamd ettin? Fadail üzerine hamd edebilirsin. Yani bir şeyin kendisi kendi yani güzellikleri vardır. Kendi yaptığı güzellikler, kendi ihtiyarıyla yapmış olduğu güzellikler vardır ve o güzellikler sirayet etmez. Cesaret dediğimiz cesaret gibi. O cesaretini hamd edebilirsin. Em bil fevadıl. Bil fevadıl onun sirayet eden güzel huylarına, güzel vasıflarına da övebilirsin. Yukarıda dedi alel cemilil ihtiyari. Alel cemilil ihtiyari kaydını getirmesinin sebebi medhi çıkarsın. Hamd var, bir de medih var. Hamd söylemiş olduğumuz şekilde övmek, bir de medih var. Medih ise Türkçe'de de kullandığımız medh etmek, övmek. Bu ise her yerde değil. Bunu da zaten söyleyecek. Diyor ki vel medhu, medh nerede olur? Huve thenâ'u bil lisani alel cemili mutlakan. Alel cemili mutlakan, o cemil ister ihtiyari olsun, o güzellik ister ihtiyari olsun, ister ihtiyari olmasın. Bir şey zorunlu, bir şeyin güzelliği zorunlu olursa. Örneğin mücevherin güzelliği. Mücevher kendini güzel yapmadı. Onun güzelliği kendisindedir ve güzelliği zorunludur. Şimdi ben mücevheri överken buna hamd denilmez. Buna sadece medh denilir. وَالْمَدْحُ هُوَ الثَّنَاءُ بِاللِّسَانِ عَلَى الْجَمِيلِ مُطْلَقًا. Ama Allah-u Teala'nın bize vermiş olduğu nimetler üzerine hamd ederim. Bize vermemiş olduğu nimetlere de hamd ederim. Aynı şekilde bunları da medh de denilir. Allah-u Teala'yı medh ederim. Bu da olur. Şükür nedir? Şükür ise verilmiş olan nimete karşılık.
O medhle hamd, ister verilmiş olan nimet, ister verilmemiş olan nimet, sirayet eden nimet veya sirayet etmeyen bir nimet üzerine hamd veya medh yapılır. Arasındaki fark birinin ihtiyari, birinin ittirari olması. Şükür ise aynı şekilde sadece dil ile değil, <coughs> sadece dil ile değil, beden, dil bir de kalp ile şükür yapılabilir. Fakat nimet karşılığında. Evet, diyor ki ve şükru, şükür ise huve thenâ'u fi mukabeletin ni'meti el varideti. Varid olan nimet karşılığında övmektir. İşte es-senâ'u bil kavli ev'l fi'li ev'l i'tikad. Neyle övmek? Dil ile, fiil ile, azalar ile, ev'l i'tikad. İ'tikad inançla, kalple övmektir. Evet. Yani bizim kıldığımız namaz, ne bileyim tuttuğumuz oruç veya hac, o da bir şükür. O da bir şükürdür. Dilimizle söylediklerimiz medhtir veya hamiddir. Ama bedenimizle yaptıklarımız ve dilimizle söylediklerimiz aynı zamanda şükürdür. Ha burada şükürle medhle hamd arasında ne gibi bir fark vardır? İşte kendisi arada bir umumu hususu vecihi vardır. Yani eksik girişimcilik. Eksik girişimcilik yok diyorlardı ona. Yani biri bir cihetten am, birisi bir cihetten has olur. Diyor, فَهُوَ أَعَمُّ مِنَ الْحَمْدِ وَالْمَدْحِ بِحَسَبِ الْمَوْرِدِ. فَهُوَ الشكر. Şükür أَعَمُّ مِنَ الْحَمْدِ وَالْمَدْحِ بِحَسَبِ الْمَوْرِدِ. Hamdle medh sadece dille yapılır. Şükür ise dil, kalp bir de azalarla yapılır. Mevrid itibariyle, yapılma itibariyle şeyden daha amdır. Medhle hamdden daha amdır. Ama muteallık hasebiyle daha hastır. Diyor ahassu bihasebil muteallak. Muteallık hasebiyle. Çünkü muteallık hasebiyle ne karşılığında? Hamdle medh verilen ve verilmeyene hamd ve medh edilir. Ama şükür sadece verilene karşılık şükür yapılır. O zaman taalluk hasebiyle medhle hamd daha amdır.
Şükür daha has olur. Am daha genel, daha kapsam, has daha küçük, daha özeldir. İşte diyor febeynehuma umumun hususun min vechin. Aralarında umumu hususu vecihi vardır. Bu umum hususu vecihi burada tümeller, kulliler arasında bir ilişkidir. Bu ilişki dört şekildir. Ya umum hususu mutlak ya da umum hususu vecih ya da tebayün veya tebayün, bir de teradüf vardır. Bunu ileride daha detaylı bir şekilde inşallah alacağız. Umum hususu mutlak tam girişimlilik, tam girişimcilik. Umum hususu min vecih eksik girişimcilik. Yani biri diğerinin bazı fertlerine, her biri diğerinin bazı fertlerine sadık olmasıdır. Evet. Diyor فَعُلِمَ مِنْ هَذَا أَنَّ الْمُصَنِّفْ اِنَّمَا اخْتَارَ الْمَدْحَ دُونَ الْمَدْ اِنَّمَا اخْتَارَ الْمَدْ حَمْدَ دُونَ الْمَدْحِ. Bu vermiş olduğumuz tanımlardan da anlaşıldığı gibi musannif niye medhi değil hamdi seçti? Bunun sebebi belli. Çünkü Allah-u Teala'nın yapmış olduğu bütün fiiller ittirari değil, mecbur değil fiillerinde. Bütün fiillerinde ihtiyaridir. Medihte ihtiyarı yoktur. İhtiyarı olmasa, biraz önceki vermiş olduğumuz şey örneğinde, mücevher örneği. Mücevherin güzelliği kendiliğinden değil, muhtar değildir orada. Ama Allah-u Teala bütün fiillerinde muhtardır. Diyor فَعُلِمَ مِنْ هَذَا. Bu ve yapmış olduğumuz açıklamalardan anlaşılıyor ki ennel musannif innema ihtara'l medh el hamd duna'l medhi. Musannif niye hamdi seçti, medhi seçmedi? Niye? Liyu'zina bil fi'lil ihtiyari. Allah-u Teala'nın ihtiyari olan fiiline işaret etmek için. Yani Allah-u Teala fiillerinde muhtar olduğunu, ihtiyar sahibi olduğunu işaret etmek için nahmedullaha dedi. Nemdehu demedi. Ve dune şükri, ve musannif şükrü seçmedi. Şükrün yerine hamdi tercih etti. Niye demedi? Bismillahirrahmanirrahim. Neşkurullahi. Neşkurullahi demedi. Liya'ummel fadail vel fevadıl. Hem fadail hem fevadılı içersin diye, kapsasın diye. Fadail Fadail sirayet etmeyen nimetler. Fevadıl ise sirayet eden nimetler. Hamid'de bunları ikisini içeriyor. Şükür ise bunların ikisini içermiyor. Sadece fevadıl'ı içeriyor. Sadece sirayet eden nimetleri içeriyor. Peki. Bundan da anlaşıldığı gibi musannif hamdi, medhin bir de şükürün üzerine niçin seçtiği anlaşıldı. Musannif bir de dikkat ettiyseniz nahmedullah dedi. Halbuki Kur'an-ı Kerim'de elhamdülillahi. Oradaki elhamdülillahi cümle ismiyedir. Ama musannif nahmedullah, nahmedu fiildir. Fiildir. Cümleyi fiiliye getirdi. Niye cümleyi fiiliye getirdi? Cümleyi ismiye getirmedi. Onun sebebini söyleyecek. Diyor ki: "Vahtârel cümletel fi'liyete alel ismiyeti hâhuna." Burada musannif hamdde cümleyi fiiliyeyi getirdi. Cümleyi ismiyeyi tercih etmedi. Ve fîmâ seyeti. İleride ve nes'eluhu hidayete tarikihi diyecek. Orada da cümleyi fiiliyeyi cümle-i ismiyenin üzerine tercih etti. Niye? Diyor kasden li izharil aczi anil ityani bimadmuniha ala cem'i thebati ve devam. Cümle-i ismiye devamlılığı ifade eder. Hani elhamdülillahi dedin mi? Allah-u Teala'ya hamd olsun ama sürekli, sürekli hamd olsun. Bunu ifade eder. Ama cümle-i fiiliye öyle değildir. Cümle-i fiil, çünkü fiil nedir? Biter. Bir kere söylersin ve biter. Şimdi musannif cümle ismiye getirirse o zaman sürekli hamd etmesi gerekir. İşte diyor, kasden cümle ismiye getirmesinin sebebi kasden şunu kastetti. Neyi kastetti? لِإِظْهَارِ الْعَجْزِ عَنِ الْاِتْيَانِ بِمَضْمُونِهَا بِمَضْمُونِ الْجُمْلَةِ الْاسْمِيَّةِ عَلَى وَجْهِ الثَّوَاتِ وَالدَّوَامِ. Musannif sürekli, sürekli bir şekilde cümle ismiyenin mazmunu olan hamdi sürekli bir şekilde getirmekten aciz olduğunu ifade etmek için cümle-i fiiliye getirdi. Cümle-i ismiye getirmiş olsa o zaman sürekli ben hamd edebilirim gibi bir şey anlaşılabilir. Ama ben Allahu Teala'ya sürekli hamd edemiyorum. Ben bundan acizim. Bunu ifade etmek için cümle-i fiiliye getirdi. Buna işaret etmek için. Peki sizin bu söylediğiniz acizliğini ifade ediyorsa niye nahmedullah'a kitabı yazan bir kişi, 10 kişi değil. Onun için oradaki nahmedu sigası nefsi mütekellem ma'al gayr. Yani kendinin dışında başka kişiler de ifade eder. Halbuki onun söylemesi gereken ahmedullah'a demesi gerekir. Nefsi mütekellem vahdehu sigasını getirmesi gerekir.
Yani yukarıda dediğiniz cümle-i fi'liye aczini ifade etmek için. Fakat nunu getiriyor. Ona nunu azama derler. Yani bir kişi eğer yalnız ise ve onun kullanıyorsa o zaman ona nunul azama. Nunul azama ne demek? Büyüklüğü ifade eder. Bunu Allah-u Teala birçok yerde Kur'an-ı Kerim'de kullanıyor. İşte diyor ve ete bi nunul azameti izharan li melzumiha. Nun-u azamı getirmesi, yani nun-u azamı getirmesi bizim bu söylediğimize çelişmesin. Musannif bir yerde aczini izhar edip bir yerde büyüklüğünü ifade etmiyor. Bir yerde aczini ifade etti. Fakat diğer yerde ise azamenin lazım, melzum olan manasını ifade etmek için. Melzum olan manası nedir? O da Allah-u Teala'nın kendisine vermiş olan nimeti izhar etmek için, onu beyan etmek için. İşte diyor ete bi nunul azamı, nun azamı getirdi. Nun azama nahmedu, oradaki nun. İzharen li melzumiha. Onun melzumunu açıklamak, beyan etmek için. Nedir onun melzumu? Ellezî huve ni'metun min ta'zîmillâhi lehu. Allah-u Teala'nın ona vermiş olduğu bir nimettir. Allah-u Teala onu yüceltmiş olduğu bir nimettir. Nedir Allah-u Teala onu nasıl yüceltti? Bi te'hilihi lil ilmi. Onu ilme ehil kılmakla Allah-u Teala onu yüce kılmıştır. Allah-u Teala onu ilim ehlinden, alim kılmakla onu Allah-u Teala yüce kılmıştır. Ve bu ilmi Allah-u Teala'nın bu nimetini anlatmak lazım. Çünkü Allah-u Teala diyor Kur'an-ı Kerim'de وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّث. Yani Allah-u Teala'nın sana vermiş olduğu nimeti anlat. Musannif de yani alimliğini ifade etmek için, ilmini ifade etmek için orada nahmedu nun azamı getirdi. İşte diyor izharan limelzumiha ellezî huve ni'metun min ta'zîmillâhi lehu. Allah-u Teala'nın kendisine vermiş olduğu bir nimet ile, onu yüceltmesiyle, ilmi vererek ona yüceltmesiyle. İşte imtithalen li kavlihi Teala. Allah-u Teala'nın bu kavline, bu ayet-i kerimesine uymak için nahmedu dedi. Allah-u Teala ne dedi? Ve emmâ bi ni'meti rabbike fehaddith. Yani Rabbinin sana vermiş olduğu nimeti zikret, onu say. Musannif de ilmini izhar etmek için nahmedu dedi. Diyor فَمَعْنَ قَوْلُهُ nahmedu. Ne demek nahmedullah'a? Allah-u Teala hamd ediyoruz. Ne demek? Nethni fenaen beligan. Onu aşırı bir şekilde övüyoruz. Onu yani nethni aleyh, nethni fenaen beligan. Beligh çok büyük, aşırı bir şekilde onu övüyoruz diyor. Evet. Ve Ala tevfikihi. Bugünlük dersimizi burada inşallah bitirelim. Bir sonraki inşallah derste görüşürüz. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain.